A Para ekranlarına hoş geldiniz. Portföy yönetimiyle karşınızdayız. Günün ve haftanın öne çıkan ekonomi başlıklarını konuşacağız. Küresel cephe oldukça hareketli. Bununla birlikte yurt içinde de önemli gelişmeler var. Değerlendireceğiz. Kıymetli konuklarımız olacak. İlk olarak önemli bir röportajımız var. Bankalararası Kart Merkezi Genel Müdürü Ozan Deniz göreve başladıktan sonraki ilk röportajını A Para'ya verdi ve ekibimizden Rıfat Fırat'ın sorularını yanıtladı. Ee, soruları yanıtlayan Deniz, kartlı ödemelerdeki rekor artıştan yerli kart Troya olan talebe kadar birçok konuda önemli açıklamalarda bulundu. Kendisinden dinleyelim.
Efendim hoş geldiniz. Tabii bankalar arası kart merkezi e, ödeme sistemlerinin merkezinde uzun yıllardır önemli bir rolü üstleniyor aslında. E, son dönemde ise e, B K M'nin özellikle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile birlikte çok fazla yenilikçi projeler e, yürüttüğünü görüyoruz. Çalışmalar nasıl gidiyor? E, B K M'nin gündeminde ve öncelikleri arasında neler var? Ben detayları sizden dinleyeyim.
Tabii ki memnuniyetle merhabalar. Ee, sizin de söylediğiniz üzere aslında B K M'nin uzun bir geçmişi var. Ee, otuz dördüncü yılımızdayız B K M olarak. Ee, ve ilk kuruluş amacımız e, tabii ki aslına bakarsanız kartlı ödemeler. E, farklı bankalar arasındaki kart işlemlerinin e, yönlendirmesi ve takası. E, ve bunu kurulduğu günden bugüne kadar başarıyla yerine getirmekte ve çok önemli, kritik bir rol üstlenmektedir. Diğer taraftan yine sizin de ifade ettiğiniz üzere Merkez Bankamızın hakim ortak olduğu iki bin yirmi senesinden bu yana e, bu güzide kurumumuzun görevleri aslında genişledi. E, hem de hem aldığı rol anlamında hem de kritiklik anlamında. E, sadece çünkü sadece kart işlemleri değil, artık ülkemizdeki e, perakende ödemelerde, anlık ödemelerde çok büyük bir rol üstlenmektedir. E, şöyle ki tabii ki de bizim anlık ödeme sistemimiz, ülkemizin anlık ödeme sistemi FAST, Merkez Bankamız tarafından devreye alınmış ve işlenmek, işletilmektedir. Diğer taraftan üzerine inşa ettiğimiz katma değerli servisler. E, katma değerli servisler e, uç noktada vatandaşlarımıza fayda sağlayan ve FAST'ın sadece bir para transferi değil, aynı zamanda ödemelerde kullanılacak bir araç haline dönüştüren çok kıymetli katma değerli servisler. Nedir bunlar? Örneğin birbirimize cep telefonuyla ödeme yapmamızı sağlayan, FAST gerçekleştirmemizi sağlayan kolay adresleme sistemi. E, şu anda çok büyük bir teveccüh var. yirmi iki milyon e, kayıt var. yirmi iki milyon vatandaşımız kayıt olmuş durumda. E, değişik ülke örneklerine baktığımızda aslında bu bir rekor. E, çok büyük anlamda, ciddi anlamda bir teveccüh var. E, diğer taraftan yine ödemelerde kullanmak üzere e, bir ulusal kare kod standardımızı geliştirdik hep beraber, Merkez Bankamızla beraber ve kare kodla oku, okutup hızlı bir şekilde anlık olarak e, aldığımız ürün ve hizmetler için ödeme, ödeme yapmamızı sağlayan FAST kare kod akışlarını B K M olarak devreye aldık.
Ee, üzerine yine koymaya, inşa etmeye devam ettik. Yine iki ay öncesinde devreye aldığımız ödeme iste e, katma değerli servisiyle e, birbirimizden ödeme isteyerek ödeme başlatma altyapısını sağlamış olduk ki aslına bakarsanız bu katma değerli servis çok daha farklı ödeme yöntemlerinin bir altyapısı olacak. Ee, örneğin fatura ödemelerimiz otomatik olarak gerçekleştirilen veya e-ticaret sitelerinde yaptığımız ödemelerin anlık olarak çok pürüzsüz bir şekilde gerçekleştirilmesi için bir altyapı sağlayacak. Ee, çok farklı şekillerde FAST'ın anlık ödemelerde e, sadece para transferi değil, tekrarlıyorum burası çok kritik, bir ödeme aracı olarak anlık olarak ödemelerde kullanılmasını sağlayacak katma değerli servisler. Ee, tabii bu katma değerli servisler, çalışmalar devam ederken özellikle FAST'ın e, banka bağımsız ya da cüzdan bağımsız e, tüm hesaplar üzerinde kullanılmasını sağlayacak çok önemli, muazzam bir gelişme. E, açık bankacılık servisleri. E, tabii açık bankacılık deyince çok geniş bir kavram. Fakat Merkez Bankamızın kanununda yapılan değişiklikle iki tane servis, ödeme emri başlatma ve hesap bilgi sorgulama servisleri e, B K M tarafından geliştirildi ve devreye alındı. E, şu anda günlük on milyon yaklaşık e, çağrı B K M'nin sunduğu geçiş üzerinden gerçekleştirilmektedir ve çok muazzam bir rakam. E, bu standartlar üzerinden yapılan A P I çağrıları. E, tüm bunlar bizim e, özellikle FAST'ın ülke için yaygınlaşmasını sağlayacak çok önemli, çok kritik gelişmeler ve B K M burada çok önemli bir rol üstlenmektedir. E, tabii bunlar perakende ödeme tarafı. Yine kart tarafına dönecek olursak e, tabii ki de başarıyla e, şu anda farklı bankalar arasındaki e, kart işlemleri B K M üzerinden gerçekleşmekte e, ve günlük yönlendirmesi ve takası gerçekleştirilmektedir. Ek olarak yerli milli kart şemamız Troy. E, bu kapsamda da çok önemli çalışmalarımız şu anda sürmekte. E, pazar payımızı her geçen gün arttırıyoruz. E, şu anda yüzde on ikilerde pazar payımız, yani her yüz T L'lik işlemin on iki T L'si aslında yerli milli kart şemamız Troy ile gerçekleşiyor. E, çok daha ileri boyutlara taşıyacak e, potansiyeli görüyoruz ve çalışıyoruz arkadaşlarla beraber. Özellikle hem Merkez Bankası üst yönetimimiz hem de bakanlık seviyesinde e, çok ciddi anlamda destek var ve yönlendirme var. E, bu kapsamda beraber çalışarak aksiyon planlarımızı belirlemiş durumdayız. E, ve bu aksiyon planlarını hayata geçirip gerçekleştireceğiz. Hem ülke bağımsızlığımıza e, ödemeler alanında katkı sağlamak, e, hem de bu katma değerli servisleri vatandaşlarımıza buluşturmak için biz var gücümüzle B K M ekibi olarak çalışıyoruz e, ve çalışmaya devam edeceğiz. Çok teşekkürler.